Özel'le başlayalım mı? Özgür Özel'in konuşması, Cumhuriyet'e verdiği röportaj bugün çok konuşuldu. Sabah saatlerinden itibaren konuşuldu. Biraz satır aralarına bakarız hiç değilse. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu dün üzerinde durduk, daha önceki günde durduk. Çok tartışılan, tepki çeken açıklamalarda bulunmuştu. CHP'nin eski genel başkanı olarak CHP arınmalı diyerek şu anda yargılanan belediye başkanlarını, bürokratları vesaireyi filan suçlu gören iddianameyle paralel onu kabul eden, onu el üstünde tutan bir yaklaşım sergilemişti. Hem CHP kurultayı hem Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamalarına ilişkin Cumhuriyet Gazetesi'nde çok dikkat çekici açıklamalarda bulundu Özgür Özel. Sabahtan beri konuşuluyor, tartışılıyor. Bir bakalım haberimize, sonra ayrıntılarına bakarız.
Orada oturacağıma ilk seçimlerde siz sepetlenene kadar hapiste yatmayı göze almışım ben.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhuriyet Gazetesi'ne gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Bir yolu var, bir yolu var buranın. Onu da anam babam evladım üzülmesin.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun tepki çeken çıkışına yanıt veren Özel, istisna olarak kalmasını ümit ediyorum dedi.
Son açıklama parti tabanında ve CHP'ye umut bağlayanlarda ciddi bir tepkiye yol açtı. Bu tepkilerin önünü almakta güçlük çekiyoruz. İmralı'ya gitme noktasında parti tavrını belirlemişken bu tavrın eleştirilmesi partiyi çok üzdü. Diğer taraftan iktidar yanlısı gazeteye mülakat verecek kadar siyasallaşmış bir yargının yazdığı ve hiçbir somut delile dayandırmadığı bir iddianamenin kıymetlendirilmesi zaten kabul edilemez. Kemal Bey'in bu açıklamasının parti tarihinde bir istisna olarak kalmasını ümit ediyorum. Bunun için üzerime düşen bir şey varsa yapacağım.
CHP'yi tartıştırmaya uğraşıyorlar.
Özel ayrıca CHP, 15,5 milyon kişinin Cumhurbaşkanı adayı gösterdiği Ekrem İmamoğlu'nun üzerine kendi deyimiyle beton dökemez ifadelerini kullandı.
CHP'nin tartışılacak değil.
CHP lideri Kılıçdaroğlu'nu 39. olağan kurultaya da davet edeceğini paylaştı.
Şu anda CHP'lilerin dayanışmayla kol kola mücadele edecekleri bir süreçteyiz.
Ve süreç komisyonunun İmralı ziyareti. Özel, ziyarete ilişkin AKP'den kendilerine gelen gizli teklifi de açıkladı.
Biz daha kararımızı vermeden önce AKP'de etkili bir isim bize siz de gelin adaya. Zaten video olmayacak, fotoğraf olmayacak, ne gün gidildi, dönüldü belli olmayacak. Koster olmayacak, helikopter olacak. Helikopterin kalktığı, indiği belli olmayacak. İstiyorsanız kimin gittiği bile gizli kalabilir. CHP'den biri gitti deriz. İlla gelin dedi. Ben de gitmek mi bu o zaman dedim. Bu ziyaretten bizi alıkoyan neyse AKP de bunu görüyor.
Yasal adımların hep birlikte atılmasını ve en başta kayyım uygulamasının son bulmasını, siyasi tutsakların özgür kalmasını bekliyoruz.
Kürt sorunu için 29 maddelik bir öneri paketimiz var diyen Özel, İmralı'daki görüşme tutanaklarının komisyonla eksiksiz bir şekilde paylaşılması gerektiğini söyledi.
Biz Kürt meselesini inkar edenlerden hiç olmadık. Hep doğru yerde, tarihin doğru yerinde durduk.
Evet, şimdi bir tabii İmralı ziyaretiyle ilgili açıklamaları var. Hani bu daha önceden bize de teklif edildi. Ya hani katılın siz de mutlaka. Gideriz, geliriz. Hatta isterseniz adınızı bile vermeyiz dediler. Ama biz de kabul etmedik diyor. Buna Abdullah Güler tepki göstermiş. Diyor ki bundan sonraki süreçte dahil komisyonumuzun da bilgisi dahilinde sorular soruldu, bilgiler alındı. Bu da komisyonda paylaşılacak. Sayın Özel'i ciddi davranışa davet ediyoruz. Biz çelik çomak oynamıyoruz. Ülkemizin çok ciddi meselesini yürütüyoruz. Abdullah Güler'in açıklamaları böyle. Ne demiş? En etkili bu konularda yetkili arkadaşlar demiş. Biri benim, biri Efkan Bey, Ömer Çelik ve Özlem Zengin hanımefendi. Yetkili kişiler bunlar. Yani dolayısıyla bizden biri mi ya da başka biri mi çıksın bunu da açıklasın demiş. Komik komik uydurma ifadelerle bu işi basitleştirmeyelim. Basitleştirmeyin tabii. Yani komik komik gerekçelerle, güvenlik gibi bir gerekçeyle gitmedim, ben hastanedeyim, 2 gün sonra gideceğim diye milletvekilinizi açıklamalar yapacak bir baskı altında tutmadan oraya giden milletvekilinizi daha demokratik, daha <clears throat> rahat, daha serbest, daha özgür ve amacına uygun işler yapın. Yani ortada bir komiklik varsa o AKP'nin bu süreçte İmralı'ya ziyareti sırasında ortaya koyduğu komiklik. Heyeti gizlemeye çalışıyor. Şimdi komisyon karar alıyor, heyet gidecek diyor ama iktidar komisyonu gizlemeye çalışıyor. Yok. Ne zaman gitti, nasıl gitti, hiçbir şey yok. Peki ne konuşuldu? O olacak mı? Şimdi mesele bu. 4 Aralık'ta ertelendi. Yani işte bu hafta içinde konuşulacaktı güya. Önümüzdeki haftaya kaldı. Önümüzdeki hafta komisyon toplanacak. Peki Öcalan'la ne konuşulduğunu toplum öğrenecek mi? Bir süzgeçten geçecek. Bir <clears throat> Erdoğan süzgecinden mutlaka geçecek, saray süzgecinden. Meclis başkanı, komisyon, yani süzgeçten geçe geçe bakalım topluma ne kalacak. Oysa ki bakın Öcalan ne söyledi merak etmiyor musunuz? Ya meseleye nasıl yaklaşıyor? Şimdi magazinleştirmeyelim diyor ya Abdullah Güler. Tamam işte magazinleştirmeyelim. Olanı biteni herkes görsün. Yani iktidar bize diyor ki biz Öcalan'la görüşürken aslında Suriye'de SDG meselesini çözmek istiyoruz. Kendi tabanında bu mesajı veriyor. Yani Öcalan'la görüşme, o trafiği, o adaya ziyareti kendi tabanına propagandası şu: terörsüz Türkiye, terörsüz bölge. Yani Suriye meselesini çözeceğiz. Tamam, Öcalan bu konuda ne düşünüyor?
Tam olarak bilelim. Ne dedi komisyon üyelerine? Yani mesela SDG'den gelen mesajlar var. Mazlum Abdi'den gelen mesajlar var. Kırmızı çizgidir diyor Rojava. Abdullah Öcalan'ın da kırmızı çizgisidir diyor. Bunu çok dile getirdi diyor. Şimdi Öcalan'ın Rojava konusunda SDG'lilerin ifade ettiği, tarif ettiği kırmızı çizgi tanımlamasından geriye iktidarın murad ettiği biçimde yeni bir tanımlaması, yeni bir mesajı var mı yok mu? Öcalan, Amerika ve İsrail'in bölgede, Suriye'de SDG'den beklentilerine karşı SDG'ye boş verin Amerika'yı, boş verin İsrail'i, Türkiye ile beraber, Türkiye ile el ele buradaki bu projeye karşı bir yapılanma içerisinde olmaktan çekinmeyin diyor mu mesela? Ya da ne diyorsa işte. Hayır, tersini de söylüyor olabilir. Yani SDG'ye şu mesajı da vermiş olabilir Öcalan. Kendisine gelen heyete. Ya iyi güzel hoş diyorsunuz da bölgenin gerçekleri var. Yani siz silahları bıraktığı anda tamamen savunmasız kalacak. Düne kadar tüm dünyanın yine terörist olarak tanımladığı HTŞ'nin kontrolündeki bir ülkede bugün Alevilerin, Dürzilerin başına gelenin yarın Kürtlerin başına gelmeyeceğinin garantisini verebiliyor musunuz? Dolayısıyla SDG'den silah bırakmasını istemek makul ve mantıklı bir istek değil de demiş olabilir. Ne demiştir? Bilelim. Bizim önümüze koyduğunuz çözüm sürecinde Öcalan tam olarak iktidarın perspektifine, yaklaşımına, çözüm formülüne uygun bir yaklaşım mı sergiliyor? Farklı bir tutum mu var? Silah bırakacaklarla ilgili mesajını verdi de PKK ve silah bırakma. Kapsamı ne? 30 silahın yakılmasından sonra bugüne kadar geçen süreçte PKK'nın yaptığı açıklamaları nasıl değerlendiriyor? O değerlendirmeleri olumluyor mu, olumsuz mu yaklaşıyor? Vesaire vesaire. Şimdi biz bunları niye bilmiyoruz ya? Bunları bilmemiz neden istenmiyor? Dolayısıyla oyun oynamıyoruz Sayın Güler'in deyimiyle. Çocuk oyuncağı bir iş de yapmıyorsunuz. Komiklik de yapmıyorsunuz. Devlet yönetiyorsunuz ve her yaptığınız işi devlet aklı, devlet aklı diye tarif ederken İmralı'da yapılan görüşmede Öcalan'ın bugünkü pozisyonunun toplum tarafından bilinmesini engellememelisiniz. Tam tersine bir an önce bu görüşmenin tutanaklarının kamuoyuna aktarılmasını sağlamalısınız. Bilelim hep beraber ya.
Belki de kamuoyunun bir kısmı ya arkadaş adama tamam terörist başı diyoruz, o diyoruz, bu diyoruz ama baksana adam değişmiş, adam bambaşka bir şey söylüyor. Tam da Türkiye'nin çıkarlarının örtüştüğü bir yaklaşım içerisinde diyecek. Sürece bakışı değişecek. Öyle ya. Değilse onu da gizlememek lazım. Böyleyse onu da gizlememek lazım. Sonuç gizlememek lazım. Dolayısıyla Özgür Özel'e öyle çok ciddi meseleler yürütüyoruz dediğinizde iş bitmiyor. Meseleyi ciddi yürüttüğünüzü herkese göstermeniz gerekiyor. Gelelim Kemal Kılıçdaroğlu kısmına.